Sürekli yaptırıyoruz. Ben yurt dışına Katar'dan alıyorum zaten. Şeyde de yazıyor da kendi sesimi duymuyorum çünkü. Bununla ilgili yani bunun ileride bir ameliyat olma ihtimali var mı?
Tedaviniz üç aydır mı devam ediyor? Anlayamadık sorunuzu bir daha.
Hayır, hayır, hayır. Bu ço- çocuk e, yedi yaşında sürekli doğduğundan beri çünkü Down sendromu olduğu için tiroid bezi var ve sürekli bu tedavi yapıyoruz zaten. Tedavilerimizi sürekli yaptırıyoruz. Her üç ayda bir yaptırıyoruz. Tahlillerimizi yaptırıyoruz ama ben şu anda yurt dışında olduğum için yani raporları okuyamıyorum size.
Çocuğunuz var yedi yaşında.
Evet, Down sendromu.
Ve kendisi rahatsız bu şekilde guatrda.
Hayır, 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 hayır. Down sendromu. Down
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 sendromu.
sendromu.
sendromlu bir çocuğunuz var, evet.
Hı hı.
Evet. Bunda tiroid bezi olduğunu söylüyorlar bize ve de var yani.
Bir daha
Bunun bir tedavi, yani ileride ameliyatla tedavisi var mı? Veya şu anda bir ameliyatla tedavisi olabiliyor mu?
şu anda oğlunuz bir ilaç kullanıyor mu?
Tabii kullanıyor.
Ne kullanıyor?
Allah ismini hatırlayamayacağım ama dörtte bir kullandığımız bir ilaç var. Çok da pahalı bir şey değil. Bir şişede yüz tane ve günde yani bunun dört, dörtte birini kullanıyor hocam.
Evet, evet, anladım. Şimdi anladım.
Ben sizi televizyonda seyrediyorum ama duyamıyorum yani.
Anladım.
Yani ameliyatla tedavi olabilir mi diye soruyor.
Şimdi Down sendromlu hastalardaki tiroid hastalığı, yani tiroid bezinin çalışmaması ameliyatla düzeltilebilir bir şey değildir. Tam tersine vücutta yeterli olarak hormon üretilmediği için size bu hormon dışarıdan veriliyor. Size eğer ameliyat edilirseniz durum daha kötüleşir. Yani ameliyatla tedavisi mümkün değil bu durumun.
Evet, izleyicimiz hattan ayrılmış sanırım. Sorusunun cevabını almıştır bu şekilde. Geçmiş olsun diliyoruz kendilerine de.
Şimdi tiroid bezinin çalışmadığı durumlarda da veya hormon üretiminin az olduğu durumlarda dışarıdan bir takviye veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun ameliyatla düzeltilmesi mümkün değil çünkü ameliyatla zaten bezin tümünü çıkarırsanız bu sefer daha fazla takviyeye ihtiyaç duyar hasta.
Hı hı.
Tiroid bezinin az çalıştığı durumlarda ameliyat tedavisi söz konusu değil.
Hı hı. Evet, e, ultrasondan bahsediyorduk.
Evet, şimdi ultrason çektirdik ve ultrasonda bir nodül tespit ettik.
Oradan devam edelim isterseniz. Hı hı.
Bu nodül eğer on on beş milimetre arasındaysa veya daha büyükse bu durumda biz hastalara bir biyopsi öneriyoruz.
Hı hı.
Şimdi eskiden bir şey vardı, yaklaşım vardı. Sıcak nodül, soğuk nodül, işte sıcak olan kanser olur, soğuk, şey, özür dilerim, soğuk olan da daha çok kanser olur, sıcak.
Hı hı.
Şimdi artık teknolojik gelişmelerle böyle şeylere bakmıyoruz. Bir nodül eğer büyüyorsa, altı aylık ultrason takiplerinde büyümesi devam ediyorsa veya belirli bir büyüklüğün üstünde tespit ettiyseniz bu nodüle bir biyopsi öneriyoruz.
Hı hı.
Tabii biyopsi nedir? Biyopsi artık çok basit bir biçimde yapılıyor. Oradaki nodülü ultrasonla bakarken radyolog oraya bir iğne batırıyor. Bu aynı kalçanızdan batan iğne gibi hiç canınızı yakmayan bir şey, bir sivrisinek ısırığı gibi bir şey hissediyorsunuz ve İğnenin ucunda hücreler kalıyor.
Hı hı.
Patolog, bu tabii bir ekip işi, patolog hemen bakıyor ve bu nodülün bir kanser olup olmadığını söylüyor size. Eğer sizin tabii tabii hep o sırada veya daha sonra, o o kadar problem değil.
Yani biyopsi sırasında bakılıyor değil mi bunlara?
Bunu baktıktan sonra siz gönül rahatlığıyla veya bir buçuk santimlik bir nodülünüz var. Bu nodülün kanser olmadığını biliyorsunuz, hormon üretmediğini biliyorsunuz. Gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Yani en azından o an için acil ameliyatlık bir durum yok. Belki de hiç ameliyat olmanız gerekmeyecek. Ama bu çok önemli bir şey. Niye? Çünkü radyolojik yöntemlerle, yani ultrasonla, tomografiyle, sintigrafiyle hiçbir hastalığın net tanısını koyamazsınız. Yani ister bağırsak olsun, ister karaciğer, ister tiroid, bu hasta kanser diyemezsiniz. Ancak şüphe belirtebilirsiniz. Altın standart, tanıda altın standart her zaman için patolojidir. Bu biyopsi bir iki dakikalık bir işlem ve bunun sonucunda siz o nodülün nasıl bir nodül olduğunu anlıyorsunuz. Tedaviye gerekip gerekmediğine karar veriyorsunuz. Bu önemli. Bir de başka bir durum var. T üç T dört yüksek ve nodül var. Bu durumda zaten nodül hormon ürettiği için bunun ilaçla tedavisi söz konusu değil, ameliyat olmanız gerekiyor. Şimdi bizim ülkemizde şöyle bir yanlış yaklaşım var. İlaç tedavisi başlanıyor, hasta rahatlıyor ve ilaç tedavisiyle hormon yüksekliği dengelendikten sonra hasta zannediyor ki ben bunu sürekli kullanabilirim. Böyle bir şey mümkün değil. Tiroid hormonunu düşüren ilaçlar maksimum bir sene kullanılabilir.
Hocam ilaçlardan devam edelim. Hattımızda bir izleyicimiz var. İyi günler.
İyi günler.
Buyurun sorunuzu alalım.
Ben tam yirmi sene oldu ameliyat olmuşum kuvartudan. yirmi sene. O zaman bana söylediler ki bir ilaç verdiler. İlacı dediler hayatın boyunca kullanacaksın dediler. Ama ben bir iki sene kullandım bıraktım. Şu anda tansiyon hastasıyım. Ta, acaba ondan olabilir miyim? Ya da bir baktırmam lazım mı? Yani başka bir şey hayatım yok.
Kaç yaşındasınız?
kırk sekiz.
Şimdi tansiyonunuz ondan değildir. Onu kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü sizin tiroid beziniz alındığı için az çalışıyor. Tam tersine daha düşük tansiyona sebebiyet vermesi gerekir. Tansiyonunuz onunla alakalı değil. Yani tansiyon hastalığınız var, geçmiş olsun, o başka. Ama bu tiroidlerinizde T üç tüm bez alınmış değilse eğer, o zaman tüm tiroid bezi alındıysa eğer veya çoğu alındıysa bence bir T üç T dört değerlerinize baktırın. Eğer düşükse ilaç almanız mutlaka gerekir. Şu anda yaşınız henüz genç, bir şey hissetmiyor olabilirsiniz ama bu ileri yaşlarda size problem doğurabilir. Bence T üç T dört değerinize bakın. Eğer normalse bir şeye gerek yok. Eğer düşükse ilaç başlamanız lazım ama bunun tansiyonunuzla alakası yok.
Oldu, sağ olun. İyi günler,
Meryem Hanım
Geçmiş olsun.
iyi yayınlar.
geçmiş olsun diliyoruz. Teşekkür ederiz. İyi günler. Evet, bu şekilde ilaç kullanımı oldukça merak ediliyor hastalar tarafından.
Evet, şimdi iki çeşit ilaç var.
Hı hı.
Ameliyattan sonra tiroid bezi alındığı için vücudunuzdan Bu bezin tümü alınırsa eğer ki artık yaklaşım hastalığın tekrarlamaması açısından tümünü almak, bu hormonu dışarıdan almanız lazım. Tabii burada şöyle bir şey var. Hastalar bazen korkuyorlar hormon alıyorum diye. Bu mesela menopozda kadınlara başlanan östrojen hormonu gibi bir şey değil. Çünkü o yaşta zaten kadında östrojen olmamasını bekliyoruz. Ama tiroid bezi sizde, bende zaten normal hormon üretiyor. Biz sadece hastaya normalde vücutta olması gereken hormonu hapla veriyoruz. Vücut üretmediği için. Yani dışarıdan yabancı dest- yani olması gereken şeyi veriyoruz.
Destek veriliyor diyelim.
Yani fazladan bir şey vermiyoruz. Başka bir şeyi korumak için işte östrojen hormonu gibi bir şey vermiyoruz. Bu vücuda tümüyle zararsız. Zaten vücutta olması gereken şeyi biz dışarıdan veriyoruz. Aynı her sabah bir portakal suyu içmekten hiçbir farkı yok bu hapı almanın, tümüyle zararsız. Ama tiroid bezi çok çalıştığı durumlarda bunu dengelemek için alınan haplar bir senenin sonunda kemik iliğini baskılayıp, yani kan kanserinden tutun bir sürü hastalığa sebebiyet verebilen ilaçlar. Bu ilaçları maksimum bir sene. Bir senenin sonunda zaten nodüllerin ilaçla tedavisi söz konusu değil. Eğer nodülünüz var, bu nodül hormon üretiyorsa ameliyat olacaksınız. Eğer nodülünüz yok, hormon yüksekse o zaman değişik tedavi seçenekleri var. O zaman işte ilaç var, atom tedavisi var, ameliyat var. Eğer ilaç tedavisini doktorunuz size uygun gördüyse, ki bu hastalığın adı Graves denen hastalık, halkımız da bilir, gözler dışarıya çıkar, boyunda bir büyüme olur. O zaman ilaç tedavisini bir sene kullanacaksınız. İlaç kesilecek. Bir senenin sonunda hastalık tekrarladı ise eğer, zaten ilaç tedavisi söz konusu değil. O zaman diğer seçenekler gündeme alınacak. Ki onlara birazdan değiniriz sizle beraber.
Evet hocam, bir telefonumuz daha var. İzleyicimizin sorusunu alalım. İyi günler.
İyi günler efendim.
Buyurun sorunuzu alalım.
Efendim e, benim hocama bir sorum var. E, Bu boyunla çene kemiği arasında benim bir e, şişlik var.
Buyurun.
E, acaba e, bunu sordum birkaç kere doktorlara. Dediler ki bu yağ bezesi dediler. Acaba bir yağ bezesi midir yoksa başka bir şey olabilir mi?
Şimdi muayene ile bunun yağ bezesi mi tiroid mi olma, olup olmadığını anlamak mümkün. Yani yağ bezesi dedilerse bence yağ bezesidir. Çünkü tiroid ile yağ bezesinin karışması pek mümkün değil. Ee, tiroid bezi ise bunu ayırmanın yolu ultrason, ama sizin başka bir şikayetiniz var mı?
Başka bir şikayetim yok. Sadece orada bir şişlik var. Bir e, ceviz kadar e, büyüyor. Daha önce küçüktü bu. Biraz büyüdü.
Bundan eğer yüzde yüz emin olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken şey bir ultrason. yüzde yüz ayırır bunu ultrasonla.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Kemal Bey geçmiş olsun diliyoruz.
Sağ olun efendim. İyi günler.
İyi günler. Evet hocam böyle. E, hı hı.
Şimdi nodüller var, hormon yüksek, bu eşittir ameliyat. Bunun dışında nodüller var, hormon yüksek değil, o zaman takip altı ayda bir takip, gerekiyorsa biyopsi ki kanser şüphesi aramızda kalmasın. Çünkü bir nodül başladığı anda bir kanser olabilir, biz bunu atlayabiliriz. Belirli bir büyüklüğün üstüne geldiyse ve büyüyorsa buna ameliyat.
Dediğimiz gibi ameliyatlardan sonra hastalara eğer tiroid bezinin tamamını aldıysak, yarısını aldıysak buna gerek olmayabiliyor. Bir destek tedavisi, bir hap her sabah yutmaları için mutlaka veriyoruz ve normal hayatlarına bundan sonra devam ediyorlar. Bunun dışında tiroid bezinin tümünün büyüdüğü bazı hastalıklar var. Burada bir nodül söz konusu değil. Vücut tiroid bezi kendi kendine çok çalışmaya başlıyor ve bu herhangi bir şekilde kontrol altına alınamıyor. Bu hastalığın adı Graves dediğimiz bir hastalık. Bu hastalığın tedavisinde üç çeşit yöntem mevcut. Birinci yöntem ameliyat. Ameliyatın iyi tarafı nedir? Ameliyat ettiğinizde bu hastalığın tekrarlama riski yok. En güzel tarafı bu. Kötü tarafı nedir? İlaç almanız gerekecek. Bir de tabii ameliyat. Yani her ameliyatın belirli bir riski vardır. İkinci tedavi yöntemi ilaçla tedavi yöntemi. İlaçla tedavide bir sene boyunca hormonları dengeleyen bir ilaç başlanır. Bir senenin sonunda ilaç kesilir ve iyileşip iyileşmediğinize bakılır. Bir senenin sonunda eğer iyileştiyseniz bunun hastalığın tekrarlama şansı yüzde ellilerdedir. Yani çok büyük bir tekrarlama oranı var. Hayatınızın geri kalan döneminde hastalık tekrarlayabilir. Bunun avantajı nedir? Bir senenin sonunda tedavi olduysanız eğer ilaç kullanmanız gerekmiyor. Dezavantajı nedir? Hastalığın tekrarlama riski vardır.
Ameliyat daha iyi bir seçenek gibi geliyor ama.
Ama ameliyatın da riskleri var, artı ilaç kullanmanız gerekiyor.
Hocam sohbetimize devam edelim. Hattımızda bir izleyicimiz var. İyi günler.
İyi günler.
Buyurun sorunuzu alalım.
Ee, hocam merhabalar.
Buyurun.
Ee, benim annemde guatr var. Nodülünde yalnızca tümör ortaya çıktı. Bu e, ameliyat edilebilir mi?
Affedersiniz, anneniz kaç yaşında?
E, elli iki yaşında.
E, biyopside mi tümör tespit edildi?
Evet, patolojide.
Patolojide tü-, tümör, tümör derken
Patolojiye götürdük. E, tümör denildi. Bir de e, ciğerine bir leke göründü. Bu ciğere sıçramış olabilir mi? Onu öğrenmek istiyordum.
şimdi tiroid, yani tümör dediğiniz kötü huylu bir e, tümörü kastediyorsunuz herhalde.
Yani evet.
Şimdi tümör evet sıçrayabilir akciğere. Yalnız tiroid tümörleri, yani tiroid kanserleri çok seyrek sıçrama gösterirler ve eğer sıçrama gösterdi ise bile tedaviye çok çok iyi cevap verirler. Yalnız burada yapılması gereken ilk şey öncelikle tiroid bezini almak, daha sonra da bir radyoaktif tedaviye geçmektir. Eğer patoloji sonucunda bir tümör tespit edildiyse bu ameliyat artı radyoaktif bir tedaviye geçmektir ve çok iyi sonuç alacağınıza da emin olun.
Tamam, çok teşekkür ederim. İyi günler.
Neriman Hanım, annenize geçmiş olsun dileklerimizi
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
iletiyoruz.
İyi günler.
İyi günler.
Gerçekten de tiroid hastalığı, yani tiroidin kötü huylu hastalıkları tedaviye son derece iyi cevap verirler.
Evet, bu şekilde e, peki her nodül bir kanser habercisi ya da belirtisi olabilir mi?
Hayır, eğer bir nodül takip ettiğiniz hiç büyümüyor veya biyopsi yaptınız ve temiz, bunun takibine gerek yok eğer başka nodül yoksa. Mesela bağırsaklarda bir problem tespit edildi, bir polip tespit edildi, biyopsi yaptınız veya hiç almadınız bu polipi. Bu polipi almadığınız takdirde kansere dönme şansı vardır, iyi huylu bile olsa.
Ama tiroidde biyopsi yaptınız, iyi huylu bir şey çıktı. Bunun kansere dönmesi diye bir şey ileriki yıllarda söz konusu değil. Bunu niye belirtiyorum? Bizim halkımızda maalesef kötü bir inanış var. Bıçak değdi kötü oldu. Biyopsi değdi yayıldı. Böyle bir şey söz konusu değildir. Eğer bir şey kötü huyluysa zaten erken teşhis için direkt biyopsi yapmanız gerekir. Bıçak değdi diye de yayılmaz. Tam tersine temizlemenin tek yolu budur. Ama tiroid de zaten iyi huylu bir şey kötü huyluya dönmez biyopsisi eğer temizse, herhangi bir hata yapılmadıysa.
Bir de bu şekilde panik de oluyor değil mi? Hastalar hemen işte kötü huyluya yorumluyorlar ve işte kanser gibi hastalıklara da sebep olabilir diyorlar.
Tabii, tabii, tabii. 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 E, Ama biyopsi en güvenilir bunların içinde. Şimdi biraz önce de isterseniz devam edelim. E, ilaç tedavisi, bir de radyoaktif iyot tedavisi, radyo, atom tedavisi halkımızın deyimiyle bir tedavi mev- mevcut. Bu nedir? Tiroid beziniz çok çalışıyor. Size bir radyoaktif tedavi veriyorlar. Nükleer tıp uzmanları bunu veriyor. Bunu verdiğinizde bunun iyi tarafı nedir? Bunun iyi tarafı gene bir ameliyat olmanız gerekmiyor. Bunun kötü tarafı nedir? Bir, gereğin onun dozunu ayarlamak mümkün değil. Yani bazen tiroid bezi bu sefer az çalışmaya başladığı için bir ilaç almak zorunda kalabilirsiniz. Aynı ameliyatta olduğu gibi. Diğeri, bu tedaviyi genç bayanlara önermiyoruz. Çünkü hamilelik şüphesi olanlarda veya e, bebek doğurmayı arzulayan bayanlarda bunu yaptığınızda önündeki bir yıl zarfında doğum yapmaması gerekiyor. Çünkü bebeğe zararlı etkileri olabiliyor.
Hocam devam edelim. Hattımızda bir izleyicimiz var. İyi günler. Alo.
Alo, iyi günler efendim.
İyi günler. Buyurun sorunuzu alalım.
Ee, doktoruma bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Buyurun.
Ee, hanımın boğazında böyle yutkundukça devamlı bir şey geliyor diyor. Devamlı yutkunuyorum yine geliyor diyor. Devamlı yutkunuyorum yine geliyor diyor. Böyle bir çok rahatsız oluyor akşam yattığı zaman.
Dışarıdan boynunda bir şişlik falan fark ettiniz mi?
Yok, öyle bir şey yok. Bir iki kat sefer doktora gittik ama hiç geçmedi yani.
Ultrason çekildi mi tiroid bezine?
Çekilmedi. Çekilmedi.
Şimdi eğer muayenede zaten büyük bir tiroid bezi yoksa ultrason çektirmeye gerek yok. Yani muayenede tiroid bezi büyük değilse bunun altında yatan sebep tiroid bezi değildir. Bunun dışında ne olabilir yutkunurken? Yemek borusunun hastalıkları olabilir. Yani yemek borusunda bir divertikül olabilir, cepçikler olabilir, pek çok şey olabilir. Burada yapılması gereken şey bence bir cerrahi uzmanına başvurun, size bir gastroskopi yapılsın. Yani ağızdan içeriye girilsin ve yemek borusunda bir problem olup olmadığı gözüksün. Tiroid bezi eğer büyük değilse muayenede bu sizin dediğiniz şikayetler ona bağlı değildir. Bir gastroskopi yapılması bence ilk etapta daha yararlı olacaktır.
Satı Bey, eşinize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Oldu, teşekkür ederim doktorum.
İyi günler.
Evet hocam, bu şekilde başka hastalıklarla da karışabilir mi peki? Özellikle sindirim sistemiyle ilgili olarak.
E, tabii çünkü e, yutmada bir problem varsa, tiroid bezi ancak çok büyüdüyse, yani doktora gittiniz, doktor muayenede hiç ele gelmedi, ultrason bile istemediyse bu bezin böyle bir problem yapmasını beklemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ha, tiroid bezi çok büyüdüğü zaman yemek borusuna bası yapabilir ama beyefendinin söylediği durumda önce bir o bölgede başka bir problem olmadığını, yani yemek borusunda bir hastalık mı var, o bölgede divertikül dediğimiz bir cepçik olabilir, bir iyi huylu kitle olabilir, her şey olabilir. Yani ona bir o şekilde bir bakmak lazım.
Hı hı.
Veya orayı tahriş eden başka sebepler olabilir. Ama ilk etapta tiroidi düşünmemek lazım burada.
Hı hı. Evet, e, radyoaktif tedaviden bahsediyorduk. Bu şekilde genç bayanlara önerilmiyor dediniz.
Evet, sonuçta üç çeşit tedavimiz var tiroid bezinin hızlı çalıştığı Graves hastalığında ki bu hastalığı ihmal etmemek lazım.
Hı hı.
Çünkü göz belirtileri, yani o gözlerde dışa çıkma ortaya çıkarsa tedaviye başladığınızda bu geri dönüşümlü bir süreç değil.
Hı hı.
Bunun geri dönüşümü için ancak çok ciddi göz ameliyatları geçirmek lazım. Onun için bunu ihmal etmemek lazım. Özetlediğim gibi üç tedavi: radyoaktif iyot, ameliyat ve ilaç tedavisi mümkün.
Hı hı.
Hepsinin de birbirine üstünlükleri ve kötü tarafları var. Burada hastanın yaşını, cinsiyetini, işte bebek bekleyip beklememe durumunu, pek çok şeyi göz önüne alarak tedaviyi düzenlemek lazım.
Peki e, ameliyat işte hemen yapılabilen bir şey. İlaç ve radyoaktif tedavi mesela ne kadar sürüyor hastalar için?
İlaç tedavisi bir sene. Bir senenin sonunda kesiyoruz.
Hı hı.
Eğer hastalık tekrarlamazsa veya iyileştiyse problem yok. Radyoaktif iyotu da verildikten sonra gene eğer hastalık düzeldiyse problem yok. Düzelmediyse gene ameliyat.
Hı hı. Evet, e, nodülleri yaparken biyopsiden bahsettik bu şekilde. Peki e, her nodüle ayrı ayrı biyopsi mi yapılıyor?
Şimdi eğer nodüller belirli bir büyüklüğün üstünde ise hepsine ayrı ayrı biyopsi yapmak lazım. Ama bunun dışında